Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zaman saatinin, timer'ın nasıl bağlandığını öğrenmeye çalışacağız. Şu şekilde arkadaşlar, diyelim ki bir tane ampulün belli saatlerde yanıp sönmesini istiyorsunuz ve bağlantısının nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Beraber şu anda nasıl bağlandığını öğrenelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şu dilimler, gördüğünüz dilimler şu tarafta kapalıdır. Şu tarafı ise açıktır gördüğünüz gibi. Şu şekilde şunları şöyle sağa ve sola açıp kapatabilirsiniz. Ve gördüğünüz şu mavi parça ise 1'e getirdiğinizde direkt açık olarak çalışır. Sıfıra, yani ortaya getirdiğinizde ise orada saat şekli vardır. Ayarladığınız saate göre çalışır. Şimdi biz beraber bağlayalım. Şu ana giriş kablosundaki faz, şu anda bunları da size göstereyim. Faz ve nötr olarak şurada şu bacak ve şu bacak olarak alt üstlü. Bu taraf ise bobin kontak girişi 1 ve 2 diye. Arkadaşlar bu alt tarafa fazı girdiğimizde şu şekilde düz bağlayacağımızda bir tane köprü atmamız gerekiyor fazın yanından. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ilkini bağladık. Fazı verdik. Yan tarafa kontağa da bir köprü atıyoruz. Şuraya girişini veriyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ana giriş kablosunun fazını şu nötr ve faz yerine alta fazı verdik. Bir köprü attık bobine, kontağa. Şu şekilde ise şu nötrü de buraya bağladığımızda hangisini çalıştıracaksak, hangi cihazı çalıştıracaksak onun da nötr ucunu şu şekilde buraya bağlamamız gerekiyor. Şöyle. Şunu da nötrü bağladıktan sonra nötrümüzü de bağladık. Tabi lambanın diğer faz kablosunu da şuraya kontağa bobine bağlıyoruz. Şu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi giriş faz ve nötrün bacaklarında faz ve nötr olarak fazdan bir tane köprü aldık kontağa. Şu tarafta da nötrle fazı buraya bağlıyoruz. Dediğim gibi şu birde olduğu zaman sürekli çalışır, devrededir. Saat konumunu aldığımız zaman ise ayarladığımız saate göre çalışır. Şu şekilde şu anda elektriği, enerjiyi verelim. Enerjiyi verdik. Şu anda normal bir şekilde kapalı konumda. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Ben birkaç dilim açmıştım içinden. Diyelim ki saatimizi ayarladık. Şu anda yandı. Belli bir saatte çalıştı diyelim. Açık olan konumlarda, sonra normalde kontağa düştü arkadaşlar ve elektriği gitti. Diyelim siz manuel sürekli çalıştırmak, yani lambayı yakmak istediniz. Şunu dediğim gibi 1'e çeviriyorsunuz. 1'e getirdiğinizde ise sürekli yanık durumda olacak. Tekrardan otomatiğe çevirmek istediğinizde ise 0'a çevirip şu şekilde devam ediyorsunuz normal saate gelmesi için. Şu ayar tabi dediğim gibi istediğiniz dakikalar, her bir dilim yaklaşık 15-20 dakika kadardır. Şunu ayarladığınızda diyelim ki sabah saat 6'dan akşam 7'ye kadar kapalı olmasını istiyorsunuz. O gündelik ayarlayacağınız saate göre diyelim şuradan şöyle şuraya kadar kapalı olup ondan sonra şöyle dilimleri açıyorsunuz. Ona göre kendiniz ayarlayacaksınız bunu. Dilimine göre şu şekilde ona geldiğinde tekrardan yanar ve zamanı geldiğinde tekrardan söner. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın, esen kalın.